Astroloji Kur'ansız, Kur'an astrolojisiz kesinlikle olmuyor. Astrolojiye giren zaten Kur'an'a uyanıyor bir kere.
Tabii evliliklerin tam manasıyla bitme, tam manasıyla yeni ilişkilerinde başlama vakti.
Hep bir şey eksik diyorduk. Eksik olan astrolojiymiş.
Kur'an dört elementtir. Bu çok büyük bir iddia, çok büyük bir çıkış.
Tüm dünyayı on sekiz yıllık Oğlak'ta değiştiremediği dünyayı o iki ayda değiştirecek diyebilirim.
İşte Kudüs sorunu, hayat olan her şey sudan başlıyorsa, o zaman hayatın başladığı ilk yer insanda, yeryüzünde, alemde neresi?
Herkese merhabalar. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Bugün astrolojiyi konuşacağız. Astroloji nedir, ne değildir? Kur'an'da hangi ayetler bizlere astroloji haber veriyor? Gökyüzü niçin balıkla başlıyor? Yıldızların dili bizlere Rabbimizin mektubunu sunuyor aslında. Biz de astrolojiyle şayet bu mektubu doğru okuyabiliyorsak Yüce Rabbimizle doğru bir bağ kurmuş oluyoruz ve muazzam yaratıma şahitlik etmiş oluyoruz. Tahmin ettiğiniz gibi tüm bunları konuşmak için Sayın Engin Avcı bizlerle, kendisini daha fazla bekletmeden hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rabia Hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir yayın, güzel bir e, öğreti olsun inşallah. Farkındalıklı bir yayın olsun. Geçen haftada da önemli bir dizinin gündeminde yer aldı. Astroloji nedir, ne değildir? Hatta bugün o videoyu getirdim sizlere.
Evet.
Arkadaşlarım inşallah kullanacaklar. Ee, ünlü bir dostumuz senaryo gereği bugün burç yorumlarına bakıyorum diyor.
Bakıyorum.
Neye bakıyorsun sen?
Günlük burç yorumlarını okuyorum.
Hmm.
Evet.
Ee, gerçi sen istemezsin ama ya falan diyor. Rol gereği de acayip muhafazakar, acayip radikal birine söylüyor.
Seninkini de okuyalım mı? Gerçi sen inanmazsın şimdi böyle şeylere.
Ee, o da diyor ki ya olur mu? Yani niye inanmayayım? Andolsun burçlarla dolu göğe.
Burçlar.
Buruç suresi bir. Allah'ın yemin verdiği on iki adet şey var Kur'an-ı Kerim'de.
Kerim'de.
Onlardan biri de burçlar ve yıldızlar.
Burçlar.
Olur mu öyle şey? Kur'an-ı Kerim'de bile geçer. Burçlarla ilgili Buruç suresi var.
Aa. Vay be.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve semâ izzatil buruç. Sadakallahu lazim. Yani diyor ki yemin olsun burçlarla dolu gökyüzüne.
Bunlarla ilgili konuşunca ister istemez gururumuz okşanıyor. Bir gün yüz yıldır insanların beynine çakılan yirmilik otuzluk kalın çiviler sökülecek, Allah'ın ilimleriyle yeniden taşı- tanışacaklar inşallah. Bugün de böyle bir şey olunca güzel bir konu yani, değinmek isterim.
Evet hocam, astrolojiyi Kur'an'da anlatan çok fazla ayet var. Hicr suresi, Nas suresi, Necm suresinde Şira yıldızından bahsediyor.
Ki zaten adı Necm direkt.
Evet. Gün, Kamer suresi var, zaten Ay'a direkt sure inmiş. Güneşe direkt sure inmiş, Şems suresi var.
Şems
Andolsun göklerle, burçlarla dolu göğe diyor.
ve Tark, kapı çalan Tarık yıldızından haber verir.
Evet, Tarık yıldızı var. O videoyu gördünüz mü sosyal medyada bilmiyorum, bir yıl önce falandı. Yabancılar Tarık Yıldızı'nı araştırıyorlar ve Hazreti Muhammed'in e, miraca çıkışına kadar araştırıyorlar ve bu muazzam bir şey diyorlar yani.
Nasıl, nereden biliyor?
Tar
Bizi Hubble teleskobu, adı bir putun adıdır.
Evet.
Hubble dediklerine bakmayın. Gözleyici göz manasında kullanıyorlar. Hubble teleskobuyla bizim Samanyolu galaksimize girdiği belirlenen bir yıldız var. Enteresan, Kur'an-ı Kerim'de aynen şu şekilde sesli çıksın diye özellikle cama vuracağım.
Evet, tık tık ses yapıyor.
Bir kalbin tark kelimesiyle. Tark kelimesi Arapça gramer bilgisiyle kapı çalan ve parlayan manası vardır. Enteresandır, Tarık yıldızı dönüşü esnasında bir büyük parlama ve bir büyük kapı çalma. Tak tak, yani bir güçlü tak tak, tak tak, tıpkı kalbe benzeyen, diyor ki Aleyhisselatü Vesselam'ı kastederek söylüyorlar. Hazreti Muhammed'in bin dört yüz yıl önce çıkıp da gökyüzünden haber vereceği bir bilgi değil. Çünkü o tarihte Samanyolu galaksisine girmemişti. Varlığından bile haberdar olunan bir şey değildi diyorlar.
Şey değildi, evet.
İşte o zaman şu ortaya çıkıyor. Biz bugün bildiğimiz ne varsa e zaten Allah seni yeryüzüne halife olarak yarattım diyen Aleyhisselatü Vesselam'la zaten müjdeliyor. E bunu idrak etmek için illa bir teknolojiyi bir yerlere sıçratıp öyle mi bakmak lazım yani?
Müjdeliyor, evet. Bak lazım. Zaten hepsi Kur'an'da vardı.
Bir virgül atalım. Özellikle madem Aleyhisselatü Vesselam'ın ve bugün öğrenilen bilgilerin bin beş yüz sene önceden ispatlı olduğunu biliyoruz. Ben şurada masadan Evrenin Sırrı Yıldızlar diye bin dört yüz yıl önce nasıl bir hadisi şerif ispatlanıyor ya da bir ayet-i kerime ispatlanıyorsa iki yüz elli altı iki yüz altmış yıldır yazılmamış bir tür var. Bu kitabın, bu eserin yazarı benim. Çok da önemlidir. Şimdi sizlere seni alemlere nur olarak, rahmet olarak yarattık ve hiçbir şey yokken senin nurunu var ettik.
Met olarak gönderdim.
Aleyhisselatü Vesselam'ı ayetlerden haber veren bir konuyu ispatlayacağım. Astroloji nedir? Harfler yani Arapça dilinin özeliyeti nedir? Buradan anlayacağız. Şimdi sizlere önce Peygamber Efendimiz'den olduğu için şu şekilde kapatarak başlayacağım.
Için.
Peygamber Efendimiz'in lafzı şerifi mimhadalı görüyorsunuz. Yanında gördüğünüz şey ne hocam, size sorayım.
Bu bir burç sembolü.
Mim sembolü. Ee, Oğlak sembolü.
Oğlak Burcu'nun, tekrar kameraya dönelim. Peki mim, ha, dal kelimesini Resulullah'ta gördüğünüz gibi mimi, ha'yı ve dalı görüyor musunuz aynı şekilde?
Evet, görüyorum.
Peki bunu birazdan açıklayacağım ama bir başkasına gideceğim. Peki şu insanı yeryüzüne halife olarak yaratan Allah-u Zülcelal Hazretlerinin Allah lafzı. Peki yanındaki hangi burcun simgesi?
Başak.
Şöyle çevirince anlayacaksınız siz.
Evet, Başak Burcu'nun.
Yayıncılarımızı şöyle çevirelim. Çevirin arkadaşlar. Başak gördüğünüz gibi çevirdiğimiz zaman Allah lafzı şerifi.
Allah lafzını bize veriyor.
Şu Allah lafzı şerifi bizi yaratan Rabbimiz terse döndüğünde, şu şekilde yere indiğinde de biz insanı yerden ot bitirir gibi bitirdik diyen Başak, insanın yaratıldığı yer.
Başak.
Şimdi ne diyordu ayet? Seni alemlere rahmet olarak yarattık ve aynı zamanda hiçbir şey yokken senin nurunu var ettik.
Rahmet yarattım.
Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruyla alakalı. Şimdi düşünün, Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir yılının Nisan ayının yirmi birinin gece saat sıfır dördünde dünyaya gelmiş bir peygamber, bir nebi.
Dünyaya gelmiş. Evet, Nisan ayı.
Peki dünyanın, gezegenlerin oluşum yılını söyleyebilir misin hocam? Tahmini şöyle. Ne kadardır? Milyonlarca yıl dersin.
Yani İdris Nebi'den önce evet ha.
otuz bin, elli bin, yüz bin. Milyonlarca yıl diyelim.
Milyonlarca
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaratıldığı takvim, şöyle kapatalım yeniden. beş yüz yetmiş bir. Peki arada Musa var, İsa var, onlarca peygamber.
İsa var. Evet, bir sürü peygamber.
Bak bunların hiçbiri yok daha. Düşün, Peygamber Efendimizin bir özelliği, hatta siz bunu söylemiştiniz ya da bir başka dostumuz söylemişti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yedi sekiz tane özellik var. İlk defa verilen, adı yeryüzünde ilk defa kendisine verilen veya ilk defa kavimler noktasında herkese gönderilen. İşte bunun gibi altı yedi tane özellik var.
Evet, evet.
Resulullah'ın ismine bir bakın. Mim Hadal, yeryüzüne ilk defa verilen peygamber. Gökte Ahmet, yerde Muahmet. Hayat veren köküyle, muhyi köküyle geliyor. Mu ile sahiplenme edatıdır aynı zamanda ma, mim.
Evet.
Peki şöyle şurayı kapatalım şimdi. Öyle ki Allah gökte burçları yaratırken, andolsun yarattık dediği burçları yaratırken şu mim hadalı yaratıyor ama tevafuka bakın ki mim hadal daha sonra yeryüzünün nebisine isim olarak veriliyor. Demek ki yaratılıştan evvel Mim Hadal, Muhammed'in ismi ve nuru belliydi ve gezegenler ona göre yaratılıp dizildi.
Tabii tabii. Diyor ya, ya Muhammed felekleri senin için yarattım.
İşte tam onu diyorum zaten.
Onun için.
Tam olarak Resulullah beş yüz yetmiş birde doğacak.
Yani can.
Adı gökyüzünden Cebrail Aleyhisselam'la Hazreti Amine Valide'ye müjdelenecek.
Hepsi belli.
Ama öyle ki bu isim milyonlarca yıl önce Oğlak lafzı şerifi çok enteresandır. Oğlak ahiret konağının toprak burcudur. Yeniden diriltilmenin garantisidir. O burca da Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi verilecek.
Yine tevafuka bakın ki ilk defa ahiret kelimesini yeniden diriltilmeyi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söyleyecek. Allahu Ekber, bu ne büyük bir mucize ve eşleşme.
Evet, onu diyecektim. Bu da Rabbimizin bize nasıl bir sistemi, nasıl bir matematiği var. Milyonlarca yıl sonrasına ayarlanmış. Ee, astroloji de böyle hocam. Yani doğum haritalarımızla yüzleştiğimiz zaman muazzam yaratımı görüyoruz ve kişi kendisiyle, yani haritasıyla yüzleştiğinde vay ben neymişime giriyor yani.
Peki bir soru soracağım. Siz astroloji hocasısınız, seanslar veriyorsunuz falan. Herhangi birini karşınıza geldiğinde hiç tanımıyorsunuz ya da herhangi bir olayı bilmiyorsunuz. Haritasını önünüze alıyorsunuz. Bu böyle olmalı, bu böyle olmalı. Çünkü bu gezegene verilen emir böyle, bu işte burca verilen, bu ikisi böyle olunca şu sonuç çıkıyor.
Evet. Çıkıyor.
Çünkü İdris peygambere gelip bize verilen görev bu. Ey İdris ben Venüs'üm şunu yaparım. Öteki geliyor ben Mars'ım bunu yaparım ey İdris diye. İdris Aleyhisselam'a tek tek Allah'ın onlara verdiği görevi anlatıyor. Bir melekut vasıtasıyla yönetilir bunlar. Peki biz o halde sanki piyanonun do, re, mi, fa, sol diye tuşlarını bilirsek hangi sesi istiyorsak o tuşa basmıyor muyuz?
Evet. Evet, yedi gezegen, yedi nota basıyoruz.
Peki şu an aynı şey. Yeryüzünde hayatımızda bir şeyi istediğimizde piyanonun tuşu gibi o gezegenin o burçta bir araya gelmesini beklemiyor muyuz?
Bekliyoruz.
Ona göre diyoruz ki şu takvimde yapınca daha güzel olur. Aman şuraya dikkat edelim falan.
Evet.
Öyle öyle tavsiye vermiyor musunuz hocam?
Dememiz için gökyüzünü evet veriyoruz hocam.
Peki bunu insanlar geri dönüyorlar mı size?
Bir yıl sonra yap diyoruz. Mart'tan sonra yap diyoruz.
Geliyorlar mı size bunu?
Evet, söylediğiniz gibi oldu diyorlar.
Hocam iyi ki yapmışım falan.
Evet Rabia hocam, söylediğimiz gibi oldu.
Aa işte.
İdris Nebi'ye hocam Hazreti Mevlana Mesnevesi'nde bahsediyor. İdris Nebi diyor sekiz yıl Satürn menzilinde kaldı. Satürn'ün tüm bilgisini aldı. Sonra külli akıl ile insanlığa aktardı diye Hazreti Mevlana da kitabında bahsediyor.
İşte onu söyleriz. Yıldız makamlarına çıktığında yeryüzüne ilk astroloji ilmini indiren İdris Aleyhisselam'dır. İdris Peygambere ilk yıldızların özellikleri, kimyevi konumları, burçları, özellikleri, birbirleriyle iletişim.
Bunları yirmi sekiz bin diyorlar yıldız
Bütün hepsi ilk önce İdris Aleyhisselam aktarıldı.
öğretim.
Ve tevafuka bakın, bu kitapta atıfta bulunduğum yerleri var. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri.
Evet, Marifetname.
Ahir zamana yaklaştığımızda eskilerin bilgilerinin kıymetini anlıyoruz ama bu zamanda da hala keşif verileri çıkıyor. Bunlardan biri bu kitapta var. Okuduğunuzda farkında olacaksınız. Daha önceki verilere gittiğimiz zaman da bu iki yıllık bir kitap bu arada, yeni bir kitap değil, ders olarak okutuyorum, dağıtmıyorum piyasaya.
Evet.
Ve eskilere bakıyorum, ya İmam-ı Gazali bunu yazmış, Sadi Şirazi yıldızlardan faydalanmış, matematiksel ilimler, bilimler, geometri yıldızlarla hep iç içe olmuş.
Evet. Muhittin İbn Arabi yine keza aynı şekilde.
Keza aynı şekilde. Biz yakın zamanda ebced ve cifir dersi veriyoruz. Bugün havas dersi alanlar bilir. Yıldızsız olmuyor.
Olmaz.
Ya da bir gezegenin bir gezegenle harf karşılığını teyit etmeden yeryüzünde sirayetin, yani anahtarın şu gezegen ya da şu menzil makamı şu harfle ve şu tekrarla açarsın dendiği zaman ancak O tekrarla kapı açabiliyoruz. E ben bunun dersini veriyorum.
Astrolojisiz olmaz.
Ebced ve cifir, ya yarısı yine astroloji.
Evet, hepsi.
Ebced ve cifir ilminin de karşılığı yine astroloji.
Genelde o ilimlere girenler geri dönüp şöyle söylüyorlar. Astrolojiyi öğrenince tam oldu. Hep bir şey eksik diyorduk. Eksik olan astrolojiymiş.
Her zaman öyledir hocam.
Astrolojiden bahsedince de mesela işte dinle neden karıştırıyorsunuz? Çünkü hani batıdan gelen bir şey gibi görünüyor dışarıdan bakıldığında. Aslında işte Kur'an'ı yine Türkçeden okunmadığı için. Yani aha, astroloji Kur'ansız, Kur'an astrolojisiz kesinlikle olmuyor.
Anlamadıkları için.
Astrolojiye giren zaten Kur'an'a uyanıyor bir kere.
Tabii astrolojide Kur'an-ı Kerim bize bunu bunu anlatmış diye büyük bir şuur sıçraması oluyor.
Evet.
Hatta şöyle bir özel metnim var burada. doksan dokuzuncu sayfaymış. Şuradan açayım. Çok enteresan bir cümle söyleyeceğim. Kur'an dört elementtir. Bu çok büyük bir iddia, çok büyük bir çıkış. Bunu ancak uzunca anlatacak bir zamana ihtiyacımız var. Yeni kitabımızda bunları açıklayacağız. Bu evrenin sırrı harfler kelimesinde gireceğiz. Su, ateş, toprak, hava çok enteresandır. Hem Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin bakış açısına, hem Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bir bakış açısına muhalefet ettiğim ama yine de doğruladığım bir kitap.
İbrahim
Gökyüzü balıkla başlar.
balıkla başlar. Evet, hepiniz merak ediyorsunuz.
Ne demek olduğunu kimse anlamıyor.
İlk videodan beri soruyorsunuz. Gökyüzü niçin balıkla başlar?
Peki soruyorum, soralım, gökyüzü neden balıkla başlar?
Engin hocamın kendisine soralım. Balıkla başlar.
Şizofren misin arkadaşım? Erzurumlu İbrahim Hakkı burçları işte sirayet olarak koçla başlatmış.
Başlatmış, evet.
Muhyiddin İbn Arabi koçla başlatmış. Güzel. Peki koç zahiriyet, et kemik bedene dönüşme.
Evet, fizik bedenimiz düşme.
Aslında iki. Bizim bir içimizde bir bir var. Ne o? Neyle geliyorsun ana rahmine?
Rabbimiz. Ne?
Ruh ile, nur ile.
Evet, ruh ile.
Peki ruhu inkar mı ettik ki biz iki numarayla, zahiriyetle başladık?
Evet.
Biz nasıl bugün alim veliler bir kitaptan öğrenip geldi, onu sorgulamadan kabul etti diyebiliyorsak, bilmiyoruz ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri de belki bunu sorgulamadan öğrendi geldi. Belki İmam-ı Gazali, ki İmam-ı Gazali otuz beş yaşına kadar bütün sisteme, şeriata muhalif bir adamdı. Böyle de bir hayatı var. Enteresan. Sonra yetişiyor, ilerliyor, geliyor. Kendisi de söylüyor bunu kitaplarında. Peki dönüyorum. Bugün içimizdeki ruh, ayet-i kerimeye gireceğim. Hayat olan her şeyi sudan yarattık.
Sudan yarat.
Enbiya otuz. Bizim için bir üçtür, üç dokuzdur.
Üç, dokuz,
Bir yoktan var olan, üç vardan var olan manasıyla Allah üçle yarattı. Kendisi bir, kendisini yaratamayacağı için kendisinden sonra yaratım üçle.
Rabbimiz ve dualite şekliyle üçgen der. Hayat üçgeni derler buna biliyorsun. Yaşam üçgeni derler. İşte o üçten kaynaklı, o bizim sayı dersimi almaları gerekiyor, astroloji dersimizi almaları gerekiyor daha derin bir anlatım için. Diyor ki hayat olan her şeyi sudan yarattık. Ayeti otuz numara Enbiya suresi. Sıfırı yok et, üç.
Üç.
Bu üç mevzundan kaynaklı hayat verme, yani Rabbimizin insana yaratmasının üçlemeyle Rabbimiz ve dualite, biz her şeyi zıtlıklar halinde yarattığın ispatıdır.
Atıdır.
Boyun eğdirilmiş zıtlıklarız biz Rabbine. Peki hayat olan her şey sudan başlıyorsa, o zaman hayatın başladığı ilk yer insanda, yeryüzünde, alemde neresi?
Su.
Ana rahmindeki nur, yani rahmetin yumurta embriyo haliyle birleşip ilk hayat bulduğu yer.
Evet. Sıvı.
Yani sekiz on haftalıkken kalbin atmaya başlaması, ruhun bedene sirayeti. O halde içimizdeki suyla başlıyorsa, hayat olan her şey su.
Evet.
Peki Koç burcu ne? Soruyorum.
Ateş elementi.
Peki hayat olan her şey neden? Su.
Sudan.
Em, Enbiya suresi suyla diyor. Peki biz bedenen, et kemik beden olarak, dışa yansıma olarak koçla, yani zahiriyet bedenle ki bütün otuz bire dörtler ya da koçlar vücutla ilgilenir, vücut yapar biliyorsun.
Evet. Evet.
Peki balıklar duygusal olur değil mi?
Evet.
Frekans algısı, duygu nedir? Ruhtan gelir. Ruhta frekans algılar.
Ruhtan gel, kalpten al.
E şimdi o zaman içimizdeki ruhu inkar mı edip de dışa yansımayı, zahiriyeti koçla başlatıp biri yok sayalım? Şöyle baktığınız zaman hayat olan her şeyi su, hayatın devamını ateşle beden, yani nur halimizin kemiklenmesi, bedenlenmesi ateşle, bu ikisi birleşince, öyle der Muhyiddin İbn Arabi, toprak pastan doğar, küften doğar bilirsin. Birleşimi de toprağa doğurur der. Şimdi sıralamaya bakıyorum. Bir yaratan Rabbim, iki Merkür, güneş temsiliyette söylüyorum, üç Venüs.
Üç Venüs.
Şimdi burçlara bakıyorum. Bir balık, Güneş ve Neptün çok etkilidir balıkta.
Balık. Evet.
İki Koç, ateş, Merkür acayip iyi çalışır iki numara koçlarda. Üç Venüs hem burç sıralamasında boğa yönetici olduğu yerde hem de gezegen sıralaması Venüs.
Boğa.
Birbirinin üst üste geldiğinde bizim neden bir aldığımızı ispatlıyor.
Nokta atışı oturdu. Evet.
O zaman bunun için önce sayı sistem olarak, felsefe olarak nedir? Mertebelerin en üstü der sayı mertebesi için Muhyiddin İbn Arabi. Sayı mistisizmini öğreneceğiz. Ardından bir alt tabaka necm ilmini öğreneceğiz. Ben böyle cevaplarım hocam.
Hocam frekans olarak da düşündüğümüzde onlarla aynı yaratıldığımız için, yani yıldızlarla, biz de vücudumuzda yüzde doksanı sudan olduğu için Onlarla aynı yaratımda olmasak o frekansı alamayız. Dolayısıyla su elementiyle başlatmış olmanız yine doğrulamış olur.
Aynı şey geliyor özünde. Bakıyorsun gökyüzü ateş, su, toprak, hava sıralaması var.
Evet.
Dünyanın çekirdeği ateş, su, toprak ve dışında hava.
Ateş, su, toprak, hava.
Bedeninizde ateş var, su var. Topraktan yaratıldık, havasız yaşayamıyoruz.
Toprak. Evet.
Gökte ne varsa bedeninde o var.
Hmm.
Aslında Allah seni bir küçük yıldızlar alemi olarak yaratmış. Haberin yok. Olay buraya geliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani biz, evet, onların yansımasıyız.
Derim hocam ben.
Sayıları önce bilmemiz gerekiyor. Tabii ki astrolojiyi bilmek, öğrenmek için sayılar bu evrenin temel yapı taşı, tüm ilimlerin başında geliyor. Gündemimize dönersek şu anki transitlere, Mars-Plüton karesi sıfır bir derecede, önümüzde bir Oğlak dolunayı var sıfır bir derecede ve Güneş tam karşısında sıfır bir derecede. Gökyüzündeki bu birleme için ne söylemek istersiniz?
Birler mi buluşmuş? Ben bir tık daha hangi gezegen hangi burçta kavuşmuşa dikkat ederim.
Ne kadarı?
Çünkü gökyüzü böyle okunur. Bakıyorum şu an burç olarak neredeyiz? İkizlerdeyiz. Gökyüzünden yani Rabbinden gelen emri yeryüzüne indirme. Frekans algının yüksek olduğu bir yerdeyiz.
Evet. Merkür yönetimindeyiz.
Aynen ikizler kontrolü. Güneş ikizlerde. İkizlerin içerisinde ne geldi dedik?
Mars.
Mars'la Plüto. Peki Mars ne yapar? Bir şeyi bitirir, yenisini başlatır. Yani ölümü temsil eder. Bir şeyin sonlanmasını, yeni bir şeyin başlamasını veya durağan olan bir şeyin harekete geçmesini anlatır Mars. Nerede olacağı da ikizler tarafında bakar. Bakıyorum Plüto, hani dedim ya spiritüel kopuşlar dönemi.
Evet.
Adil Mavişlerden onlardan yüzlerce insan var böyle kopanlar. Bizim aramızda da kopanlar oldu bu arada akademide, sosyal hayatta. Civardan da duyuyoruz. Spiritüel kopuşları Plüton yıktı, kopardı, bazıları için bitirdi. Mars bitirmeyi devreye soktu.
Ne soktu?
Plüton da yeniden başlamayı devreye soktu. Nerede? İkizler dünyada.
Evet, ikizler.
Yeni yeni ikizler dünyasına, yani ruh dünyaya, spiritüel dünyaya entegre olan yeni ilimlerin hem indirme, yeni insanların bu alana girme vakti, eskilerde de bir kopuş ve değişim vakti.
Dünyaya. Eterik beden.
Hak olanlar kalacak, insanı kamil ile birebir eşleşmiş olanlar sürdürecek. İnsanı kamile kalpten güzel bağlı olanlar misyonunu genişletecek. Bağ olmayanlar kopup ayrılacak. Yenilerin gelişi de bu eskilerin kopuşuyla başlayacak. Biz bunu yirmi gün önce Uranüs-Venüs kavuşumuydu hatırlarsanız.
Evet. Evet, orada konuşmuştuk.
on sekiz on dokuz Mayıs'ta konu, yanlış hatırlamıyorum. Biz orada konuştuk bunu, anlattık aslında.
Sistem yer açtı. Orada hizmet etmeyenler gitti.
Şu an gel diyeni alıyor şu anda.
Yerine daha doğru hizmet edecekler.
Gel diyenler geliyor.
Evet.
Ben böyle yorumlarım hocam. Bir çağrım olsun genelde. <coughs> Hani burada madem bunu söz verdik ama biraz da sosyal hayata indirgeyelim. Ben bir, bir tık daha net konuşacağım.
Evet.
Evliliklerin tam manasıyla bitme, tam manasıyla yeni ilişkilerinde başlama vakti. Hala yirmi dokuz Mayıs'ta kavuşan Venüs, Jüpiter kavuşumu hem dünya olaylarında sonlanma hem de duygusal ilişkilerde bitme ve başlamayı aktif etti. on on beş gündür etkisindeyiz. Hele şu an Mars devreye girdi. Bu etkiler birbiri üstüne demiştim yani bir,
Gelen tüm transitler o günü tetiklemesi için oluyor aslında.
bir buçuk senedir yaşanmayan, bir iki senedir yaşanmayan dönem yaşanıyor ve alemi İslam'a hizmet ediyor, insana hizmet ediyor, hak davranışın hepsine hizmet ediyor. Bak boşanamayan, bitiremeyen, üç senedir ayrıyız kanunda bitiremedik diyen, nişanlıyım bıraksam mı diyen, şirket ayrılığım var yapamıyorum diyen kim varsa götürün mahkemeye verin, haklıysanız kendiliğinden tuzla buz olur dağılır. Bitişlerin başlama dönemindesiniz. Mars, Plüto bunu bildiğin size emrediyor şu anda. Dönemsel hareket olarak Rabbinizin emrini iletiyor. Öyle bakın. Bir diğer adım, ikinci adım, Venüs Jüpiter'den kaynaklı adil olursan kaybetsen bile kazanan sensin.
Evet, tabii.
O zaman ilişkilerde kayıp odaklı değil, bitirme odaklı davrandığında kazancını Allah Kerim sıfatıyla sana verir.
Evet.
Yeni başlangıçlara odaklan. Evlenemiyorum ya da işte yeni ilişki kuramıyorum ya da bir türlü üniversiteden sonra bir şehir değişimi yapıp bir yere gidemedim, hedefim var. Şirket kuracağım, korkuyorum, başlayamıyorum gibi. Hangi dönem, yıl bazında hangi enerjiler aktifse, hangi emir gökyüzüne verildi de bize yansımak için armutun daldan düşmesi gibi düşüş bekliyorsa, harita okuyucular gökyüzü bir yıl önceden bütün kaderi alıyor levh-i mahfuzdan. Dersimizi bilenler bilir.
Evet.
Bizim gibi veya dışarıdan da olur. Necm ilmini bilenlerin kapısını mutlaka çalın. Yıllık harita okumaları yaptırın.
Evet, bu yıl çok önemli.
Önünüzde ne var? Ne geliyor?
Önümüzdeki altı ay özellikle bu evlilikler, bitişler, kopuşlar, korktuğumuz her şeyle yüzleşmek, bilinçaltında korkularımızı aşmak, artık bir eylem enerjisinde olmak önümüzdeki altı ay çok kıymetli. Özellikle e, Temmuz'un sonundan sonra Jüpiter-Satürn karesi kesinleşecek ve bir yıl aktif kalacak.
Sertleşecek. Sertleşecek.
Artık önümüzdeki Haziran'a kadar Satürn-Jüpiter karesi iki bin yirmideki Satürn-Jüpiter kavuşumunu da tetikleyecek. Komple bir değişime, bir dönüşüme.
Yani bir bir kapanma gelmişti orada, hatırlıyorsunuz.
Evet.
O kapanma böyle bir kapanmaydı ama bugünkü kapanma daha toprak sınır kapanmalarını, yani fiziki olarak sınırların kapanması o zaman pandemi sebebiyle oldu ama şu an Mars-Plüto yıkımı, Uranüs-Venüs kavuşumu, hemen arkasından bu bahsettiğiniz Jüpiter-Uranüs karesiyle, Satürn karesiyle önümüzde toprak ve sınırların kapanması, daralması konusu gündeme aktif.
Toprak. Evet.
Yani masada ne var?
Yine bir yapılanma.
Yeniden bir kapanma değil belki ama sizi sınır değişikliklerinin e, Ya da işte sizleri sınırları terk etmenin önüne geçebilecek, terk etmeyin, bulunduğunuz yerde sabit kalına benzeyen tehlikeler, olaylar, krizler ki biz buna Ekim ayı diyoruz. Ekim ayında aktif olacak.
Evet, zorlu bir Ekim ayı var önümüzde.
Ekim ayının ikisiyle yirmi dördü arasını biz altı ay evvelden not aldık. Birbirimize yazışmalarda yazdık. Ekim iki ile Ekim yirmi dört arasında bunu Mustafa Hoca ile yayınımızda konuşacağız Allah nasip ederse. Netanyahu ve İsmail Heniye'yi konuşurken anlatacağız. İlmi Sima kanalı Mustafa Uygur takip edin YouTube'da. Orada anlatacağız. Bir, bir tık daha oranın özelinde, Kudüs özelinde olaylar, Kudüs özelinde de cihanın şekillenmesi süreci var.
Evet.
Çok daha güçlü bir harita.
Çünkü Ekim'de Plüton yirmi dokuz derece Oğlak'la sıfır derece Kova arasında kalacak ve tüm dünyayı on sekiz yıllık Oğlak'ta değiştiremediği dünyayı o iki ayda değiştirecek diyebiliriz.
Sıkışacak. İşte Kudüs sorunu çözüme kavuşuyor. Buradan müjdesini vereyim ama detayını İlmi Sima kanalında Mustafa Hoca ile vereceğim. Oraya gelin.
<laughs> Tamamdır hocam.
Var mı başka bir sorumuz hocam? Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Güzel bir yayındı. Veri dolu bir yayındı. İzleyiciler bu tarihleri not alsın, bu kavuşumları not alsın ama tavsiyemiz ne? Bilen birinin kapısını mutlaka açalım. Bu altı ay hepinizi yıkıp, yakıp, yok edip yeniden başlatacak. Reset vakti. Hani Great Reset dedim ya, Jüpiter-Venüs kavuşumu Great Reset demiştim hatırlarsanız yirmi dokuz Mayıs'ta.
Evet.
Her şeyi bitirip her şeyi yeniden başlatan ama adil bir düzen için Uranüs, Venüs, Jüpiter bir araya geldi beşer gün arayla dedim.
Evet.
Şimdi Mars, Plüto bunu hadi diyor.
Tetikliyor. Hiç alışık olmadığımız hayatlara evriliyoruz.
Hadi diyor.
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Engin bilgilerinizi bizimle paylaştınız.
Çokça konuşmuş olabilirim. Özür diliyorum. Mikrofon alınca bitmiyor ama hoca soru sorunca da cevaplamak içimizden geliyor.
Estağfurullah her zaman.
Teşekkür ederim. Bir nebze olsun astroloji sevenlere, sizin kitlenize bilgi vermek çok da örtüşüyor malumun birbirimize sentez gidince.
Sağ olun, biz teşekkür Evet. Evet, uğraşıyor.
Ben teşekkür ederim. Tekrar başka bir zaman olsun inşallah.
İnşallah tekrar yayın yapabiliriz müsait oldukça.
Güzel dönemlerde bekliyorum davetlerinizi. Gelirim hocam.
Tamamdır hocam. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.